Bana gidiyor. Kuyuçu Osmaniye Yaz Namazlı Caddesi. Beyaz Emlak. Aynı zamanda sigorta ofisimiz de burada. Sigorta ile ilgili ihtiyaçlarınıza da cevap verebiliriz. Bize poliçe yaptırabilirsiniz. Trafik poliçesi, kasko poliçesi, DASK poliçesi, sağlık poliçesi, yangın poliçesi, iş yeri poliçesi, tarım poliçesi ve birçok poliçeyi bizden kestirebilirsiniz arkadaşlar. Eğer ofise gelme durumunuz yoksa uzaktan dolaşabilirsiniz. Biz size fiyatı veririz. Poliçenizi keseriz. WhatsApp'tan da poliçeyi size atabiliriz. Gökhan Bey hoş geldiniz. Teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız? Arif Şen hoş geldin. Selam.